Benim için gayet düzenli ve kullanışlı olsa da şu an masayı toparlayacağız çünkü dağınık duruyor. Yani başkaları için toparlıyorum şu an. Çantamı kaldırıyorum. Sapın içine koyarak kaldırırsanız daha düzenli duruyor diğerlerinin arasında. Öneririm. Takolar var birkaç tane. Bunları çekmeceme koyacağım. Kendimce bir düzen oluşturdum. Atıyorum. Rastgele gibi. Kapadık. Bir tane kargo açmıştım. Onun çöpünü atmamıştım. Atıyorum hemen. Yani normalde durma masanın üstünde attık. Küpelerimizi çekmecemize koyduk. Bir tane eldiven bunu koyduk. Kitabımızı başucumuza koyuyoruz. Ee, bu konuda yardıma ihtiyacım var. Hiçbir şey alamıyorum. Hiç düzenli değil. Burayı toplayacağım. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Şu an yapmayacağım. Aynı elimin altından çektim. Evet. E, bir toka daha çıktı. Bunu da attık. Bu aşamada ne yaptığımı bilmiyorum. E, hoş görünmediğinin kesinlikle farkındayım ama başka nereye koyabilirim bilmiyorum. Bunlar elimin altında olsa daha iyi olacak. O yüzden bir, başka bir yere koymadım. Bir kapak buldum, az kalsın atıyordum. Sonra bunun oldu aklıma geldi. Taktım. Burada, burada ne yaptım bilmiyorum.